Arçana ablam ve Manav eniştem mi? Kader bizi neden karşılaştırıp duruyor hiç bilmiyorum.
Manav Deşmuk törende kullanmak için yüz on bin rupilik kolye almış. Belki o aptalın kızını kaçıramadık ama o kolyeyi mutlaka çalacağız.
Abi, gitmen çok mu önemli?
Eğer önemli olmasaydı sizi bırakıp gitmezdim Ovi.
İyi yolculuklar abi.
Bir şeyi sakın unutma Saçın. Nerede olursan ol. Sen benim en büyük oğlumsun ve hep öyle kalacaksın.
Şimdi Vishnu o kolyeyi çalmadan ben onu durduracağım.
Varşa, bu nasıl olabilir?
Demek oluyor ki o hayatta.
Eğer Varşa hayattaysa Soham hayatta ve iyi demektir.
Baş Tacım yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.